Tugaycığım bak, biz ilk önce şu gördüğün trapez etlerim bak, parmağı görüyor musun bak, şundan yapıyoruz. Şu vurulmamış halidir. Bak şu da ee, bitmiş hali oluyor bak. Şu dediğimiz bemo. Bak şu bemo. Yine bu bemo. Bu bitmiş hali. Bak gördüğün gibi şu aralarına izocam. Şu kağıdı vuruyoruz. Şunun altında alçıpan var, bunun altında bak. Bu da halter. Bu bemolar böyle sıkıyor bak burada. Bak bu da deliksiz trapez. Bunun üstüne alçıpan vuruyoruz. Şu da Z. Şunu da meyil verdirmek için.